Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftaya seçim gündemiyle başladığı piyasalar, geride bıraktığımız haftada fiyatlamalar tamamen ilk turda bir sonuç alınabileceğine yönelik alımlardan oluştu diyebiliriz ki Borsa İstanbul'a baktığımızda BIST 100 endeksi geride bıraktığımız haftayı %9'a yakın değer kazanımıyla tamamlamıştı. Fakat yeni haftaya başlarken seçim sonuçlarına baktığımızda resmi olmasa da, resmi olarak açıklanmasa da şu anki sonuçlar ikinci tura kalma ihtimalinin Cumhurbaşkanlığı seçiminin daha yüksek olduğuna işaret ediyor ki bu da tamamen geçen haftaki fiyatlamayla ters bir durum. Dolayısıyla buna bağlı olarak da Borsa İstanbul'un haftaya oldukça volatil, baskı altında bir görünümle başlaması dikkat çekti. Bu eğilimin önümüzdeki günlerde de devam etme ihtimali söz konusu olabilir. Yani volatil seyrin, her iki yöne de volatil seyrin devam etmesi beklenebilir. Zaten bu haftada Cuma günü tatil olduğu için Borsa İstanbul'da işlemler 4 günle sınırlı olacak. Diğer taraftan dolar TL kuruna baktığımızda orada da hafif yukarı yönlü bir eğilim söz konusu ki zaten son dönemde bunu çok net bir şekilde görebiliyorduk. Yurt dışına baktığımızda orada da dolar endeksinde hafif yukarı yönlü bir eğilim söz konusu. Taban oluşturduktan sonra daha dirençli bir dolar görünümü var yurt dışında. Özellikle geçen hafta Amerika'da üfe ve tüfe rakamının piyasa beklentisinin altında kalmasının ardından Fed'in aslında faiz arttırımlarına devam etmeyeceğine yönelik bir algı oluştu. Fakat piyasalar bunu değil, tam aksine aslında gelecek dönemlerde ekonominin baskı altında kalabileceği tezini biraz daha fiyatlamaya başladı. Bunun etkisiyle zaten dolar tercihi biraz daha ön planda. Aynı zamanda Cuma günü Amerika'da Michigan Tüketici Güven Endeksi açıklandı. Endeksin kendisi değil ama alt kalemlerine baktığımızda orada gelecek dönem enflasyon beklentilerinde, uzun vadeli enflasyon beklentilerinde bir yükseliş olması dikkat çekiyor. Hatta 2011 yılından bu yana uzun vadeli enflasyon göstergeleri en yüksek seviyeye ulaştı. Bu da bunun nasıl bir etkisi oldu diye baktığımızda Amerika'da Fed'in Haziran ayında faiz arttırımına gitme ihtimalini bir miktar yukarı taşımış durumda. Anlamlı şekilde bir değişiklik yaratmadı ama yine de bir miktar yukarı yönlü eğilim yaratmış durumda. Şu anda Fed'in Haziran ayında faiz arttırma ihtimaline %16 gibi bir olasılık veriliyor. Çok yüksek değil fakat geçen hafta, bir hafta önce bu %8'ler civarındaydı. Yani yaklaşık olarak iki katını, hatta biraz da 16'dan fazla olduğunu düşünürsek iki katından fazla bir eğilim söz konusu. Diğer taraftan enflasyon rakamlarının beklentilerin altında kalmasının ardından Fed'in bu konuda söyleyecekleri, yapacağı yönlendirmeler oldukça önemli. Bu hafta haftanın ilk 3 işlem gününde 6 Fed yetkilisi konuşacak. Dolayısıyla onların yapacağı açıklamalar da piyasalar tarafından yakından takip edilecektir. Geçen hafta Cuma günü biliyorsunuz Amerika'da ABD Başkanı Biden'la kongre yetkilileri arasında borçlanma tavanına ilişkin bir görüşme yapılacaktı Cuma günü. Ertelendi o bu haftaya. Dolayısıyla bu hafta o konudaki gelişmeler de Yakından takip edilecektir ki burada Hazine Bakanı Yellen 1 Haziran tarihine adres göstermişti. Dolayısıyla o tarihe kadar aslında bu sorunun da çözülmesi gerekiyor. Piyasaların bu konuya hassasiyeti oldukça yüksek. Bu da volatilite yaratabilir. Hafta boyunca buradaki gelişmeleri de yakından takip edeceğiz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.